Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün sizlere harika bir fajita tarifi vereceğim. Şimdi malzemelerimize bir göz atalım. 3 adet 750-800 gram kadar tavuk göğsü kullanacağım. Jülyen doğranmış 1 adet soğan, jülyen doğranmış 2 adet yeşil biber, yine jülyen doğranmış 2 adet kırmızı biber kullanıyorum. 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı da kekik kullanacağım. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Tüm baharatları bir kapta karıştırıyorum. Şimdi de tavuklarımızın her iki yüzünü de karıştırdığımız baharat karışımını buluyoruz. Öncelikle orta ateşteki tavamıza bir miktar zeytinyağı döküyoruz. Tavamız ısındıktan sonra tavuklarımızı tavaya alıp her iki tarafı da 7-8 dakika kadar pişiriyoruz. Ocağımız pişirme boyunca hep orta ateşte olacak. Tavuklarım biraz kalın olduğu için ben hiç dokunmadan 8 dakika pişirdim bu yüzünü. Şimdi diğer yüzünü çeviriyorum. Tavuklarımızın bu yüzünü de 8 dakika pişirdikten sonra şimdi tavuklarımızı kesme tahtasına alıp dinlenmeye bırakıyoruz. Tavukları aldığımız tavaya da sebzelerimizi ekliyoruz. Böylece tavadaki o baharat ve lezzet sebzelerimize de iyice geçecek. Sebzelerimi bu tavada 4-5 dakika pişireceğim. Ben de bu arada tavuklarımı dilimleyebilirim. Şu şekilde kalın olan parçaları ortadan ikiye kesebiliriz. Dilimlediğimiz tavuklarımızı sebzelerin üzerine atıyoruz ve karıştırıyoruz.
Fajitamız hazır. Afiyet olsun. Yeni videolardan haberdar olmak için videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.